Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington DC'den herkese selamlar. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Yine bir fikri takip videosu. Çok önemli bir ifşa, çok önemli bir şahitliği ekrana getireceğim. İlk defa duyacağınız ve resmi 15 Temmuz söylemini alt üst edecek bir şahitliği size aktaracağım. Başlarken hatırlatayım. Ağır sansür sebebiyle yayınlarımız maalesef izleyicilerimize ulaşmıyor. Bu yüzden sizin yayınları izlemeniz, yorum yazmanız, paylaşmanız, özellikle sosyal medya platformlarında linkleri paylaşmanız çok değerli. İmkan dahilinde katıl butonuna destek vermeniz de özgür ve bağımsız gazetecilik için hayati öneme sahip. Bu hatırlatmayı yapalım ve hemen konuya geçelim. Bir önceki videoda izlemediyseniz lütfen burada durun, bir önceki videoyu bir izleyin. Güney Kore'deki tuhaf darbe girişiminden hareketle 15 Temmuz örneğini aktarmıştım ve demiştim ki eğer Güney Kore Cumhurbaşkanı bir darbe planlıyorsa, kendi kendine bir darbe yapıp rejimi değiştirmeyi planlıyorsa Erdoğan'dan ders almalı. Bakın 15 Temmuz'da neler oldu, Erdoğan 15 Temmuz'da nasıl hazırlandı şeklinde bir 40 madde sıralamıştım. Hani mealen söyleyeyim, darbe yapacaksanız şu 40 hazırlığı yapmanız gerekiyor şeklindeydi. Bu açıdan o videoda önemli. Lütfen onu da izleyin. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda bugüne kadar herhangi bir yerde okumadığınız, herhangi bir yerde dinlemediğiniz birinci el bir şahitliği, çok kritik bir şahitliği size aktaracağım. O kadar kritik ki 15 Temmuz gecesi Akıncı Üssü'nde Akıncı Üs Komutanı Hakan Evrim'in odasında bizzat Akın Öztürk'ün, Abidin Ünal'ın, Hulusi Akar'ın olduğu ortamdaki bir şahitlik size aktaracağım ve bu ilk defa olacak. Ve bu aktarım emin olun Hulusi Akar'ın bütün dengesini bozacaktır. Hatta mümkünse bu videoyu izlerken yanına tansiyon hapını falan alsa iyi olur. Şimdi resmi söylem neydi? Resmi söyleme göre işte cemaatçiler, o da büyük bir tartışma konusu ama bir kenara koyalım. Resmi söylem bu şekilde. Darbe yapmaya kalktılar. Hulusi Akar'ı Genelkurmay karargahında derdest ettiler. Akıncı Üssü'ne götürdüler. Şimdi resmi söylem bu. Ama görüntüler ortaya çıktı ki hiç öyle bir derdest hali yok. Aksine hiç kimse saygıda kusur etmemiş. Hatta işte şapkasını unutunca koşup arkadan alıp getiriyorlar. Kendisini V düzeni koruma protokolü, devlet liderlerine uygulanan koruma protokolü, işte üst düzey personel koruma protokolü diye de bilinir. Onunla helikoptere götürülüyor. Orada helikoptere biniyor. Rahat rahat işte sonra orada kahramanlık hikayeleri yazdı. Tekme attım, şunu yaptım, bunu yaptım falan. Ama öyle olmadığı biliniyor. Helikopterde işte komutan koltuğuna oturuyor. Bakın komutan koltuğuna oturuyor. İşte pilotla yaşadığı bir takım diyaloglar var. Ama şimdi o detaylara girmeyeyim. Sonra Akıncı Üssü'ne gidiyorlar. Akıncı Üssü'nde pistte helikopteri komutanlar protokolde ve esas duruşta bekliyorlar. Hani darbeci rehin aldığınız birisini öyle beklemezsiniz. Protokole uygun olarak Akıncı Üs Komutanı Hakan Evrim'in odasına gidiyorlar.
Oraya gittiklerinde, makama girdiğinde saat 23.30-24'e doğru kendisine çay kahve, filtre kahve söylüyor. Biliyorsunuz gece boyunca elinde kumanda, telefon, filtre kahvelerle orada süreci yönetiyor. Kendisine bir medya briefingi veriliyor. Diyorlar ki işte haberler şöyle, şu şöyle, bu böyle. Sürece dair bilgilendirme yapılıyor. Ya rehin aldığınız birisine bilgilendirme yapmazsınız ama Hulusi Akar rehin falan değil, bizzat darbeyi yöneten kişi. O saatlerde henüz Tayyip Erdoğan'ın nerede olduğu belli değil. Otelden o meşhur açıklamayı henüz yapmış değil. Hande Fırat'ın FaceTime'ı henüz olmuş değil. O ara sosyal medyada bir haber yayıldı. Hatırlarsınız, Erdoğan'ın uçağının Almanya'ya doğru hareket ettiği, Erdoğan'ın Almanya'ya sığınma başvurusu yaptığı yönünde haberler yayıldı. Sosyal medyada çok konuşuldu. Bu haber Hulusi Akar'ın kendisine arz ediliyor. Ortamdaki şahitliği söylüyorum. Hiçbir yorum yapmıyor. Normal şartlarda böyle bir habere tepki göstermesi gerekir. Hatta eğer gerçekten rehinse ne oluyor, ne demek bu falan diye sorması gerekirdi. Öyle bir şey yapmıyor. Hiçbir yorum yapmıyor. İlerleyen dakikalarda 00.25 meşhur FaceTime konuşması geldiğinde Hulusi Akar ortamdaki iki generale hani kaçmıştı, tam cümlesi şu. Hulusi Akar çok küfürbaz birisi. Daha önceki videolarda anlattım bunu. Argo'yu çok seven birisi, çok küfürbaz birisi. Hani lan bu adam kaçmıştı diye bağırıyor ve arkasından o malum küfürleri sallıyor. Şimdi rehin olan birisi böyle bir ifade kullanılmaz. Hani lan bu adam kaçmıştı diye yanındaki generallere fırça atmaz. Aynen bu cümlelerle eğer Hulusi Akar ben böyle bir cümle ifade etmedim diyorsa şahitleri hazır. Ettiğinin kayıtları, şahitleri var. Bu niye çok kritik? Hani tek başına bu şahitlik ne anlama geliyor? Çok anlama geliyor. Ama burada bir parantez açayım. Bakın bu şahitliği destekleyen başka maddi deliller de var. Ne gibi? Gökhan Şahin Sönmez Ateş'in ifadesi. Malum olduğu üzere kendisi cezaevindeyken MİT tarafından sorguya alındı. O sorgu kaydedildi ve orada her şeyi anlattı. Dedi ki o akşam işte bana darbe görevini bizzat Hulusi Akar'ın kendisi verdi. Benden istenen Cumhurbaşkanlığı almamdı. O gece irtibat halindeydik. Kendisiyle oradayken telefonla görüştük. Bana aldınız mı, ne yaptınız diye sordu. Ben de yoktu, bulamadık dedik. Hulusi Akar dedi ki okluğa bakın. Oraya gitmiş olabilir, okluk koyuna. Sonra da irtibatımız koptu demişti. Gökhan Şahin Sönmez Ateş'in ifadeleriyle o odada olan generallere fırça atarken o ortamda olan ismin verdiği ifade örtüşüyor. Sonra bakın çok kritik bir nokta daha hatırlatayım. Gökhan Şahin Sönmez Ateş diyor ki ben darbeciyim. Sonuçlarına da katlanacağım. Darbeciyim diyen iki kişiden birisi. Ama bir şey rica ediyorum diyor. 8 yıldır şunu söylüyor adam. Diyor ki o gece Marmaris'le Akıncı arasındaki telefon kayıtlarını gösteren HTS kayıtlarını lütfen mahkemeye getirin. Çok ısrarlı bir şekilde 8 yıldır bunu söylüyor. Tabii Marmaris'teki helikopter kayıtlarını da soruyor ama o ayrı bir dosya. Onu defaatle anlattım. Gökhan Şahin Sönmez Ateş daha Çiğli'deyken Marmaris'te 3 helikopterlik bir tim gidip Erdoğan'ın bulunduğu yere saldırıp orada polisleri şehit ediyor. Cumhurbaşkanı'na saldırıldı senaryosu için böyle bir mizanseni gerçekleştiriyorlardı. Başka bir videoda da hangi komutanların bu işi organize ettiği, hangi jandarma generalinin ve albayının bu işin içinde olduğunu isim isim anlattım. Şimdi geri dönelim. 8 yıldır o kayıtlar da mahkemeye verilmiyor. Bunlar bu şahitliği destekliyor. Şimdi buradan Erdoğan'a bir çağrı yapalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Madem ki yıllarca darbecilerle mücadele ettiğini söylüyor. En azından bir dönem ettiğini sanıyorduk. Ben de o dönem kendisini desteklemiştim ama gördük ki meğerse kendi iktidarı için bunları istismar etmiş. Erdoğan'a, avukatlarına ve savcılara bir çağrı yapalım. 15 Temmuz gecesi senin kaçırılıp kaçırılmadığını hesaplayan bir darbeci Genelkurmay Başkanı var. Bunun şahitleri var. Evet, yani Hulusi Akar'a ben her türlü darbeye karşıyım. Kimin yaptığının hiç önemi yok. Darbe olduğu anda benim duracağım yer direkt karşısıdır. Bunu hiç tartışmam. Bir darbenin mazereti de olmaz, aması da olmaz. Fakat Hulusi Akar'a dava açılması gerekmiyor muydu? Hulusi Akar'a gelince de Hulusi Akar'a darbe suçundan dava açılması gerekiyor. Buradan da ihbar ediyorum. Ve burada en kritik nokta şu. Hulusi Akar'a da şöyle bir tavsiyede bulunayım. Ya ben böyle bir şey demedim demesin. Çünkü bu bilginin kaynağı, bu ifadeyi hani lan kaçmıştı diye küfrettiğiniz kişi şu an yurt dışında ve bu olayla ilgili ifade vermeye hazır. Eğer adil bir yargılama ortamı olursa bütün şahitliklerini anlatacak. Ve bu sizin için o kurduğunuz, yıllardır anlattığınız hikayenin sonu demek. Çünkü birinci elden o ortamda sizin neler yaptığınızın birinci el şahidi. Ne yiyip ne içtiğinizden, kime hangi talimatı verdiğinizden, kimle ne konuştuğunuza kadar. Ve diyor ki bu kişi Erdoğan'ın kaçmadığı ile ilgili FaceTime görüşmesi açıklama gelince yanındaki generallere dönüp hani lan kaçmıştı diye bağırıp küfreden bir Genelkurmay Başkanı var. İnanıyorsanız kendisi rehin alınmıştı. Sayısız örnek var ama şunu da hatırlatayım. Daha önce yine bu kanalda bir video olarak anlattım. Evinden getirilen Akın Öztürk o gece oradayken kendisi Hulusi Akar'la birlikte süreci yönetmeye çalışıyor, durumu önlemeye çalışıyor. Akıncı üssünde koridorda kol kola Abidin Ünal'la fotoğrafları var. Genelkurmay Başkanlığı darbeden sonra yaptığı resmi açıklamada Akın Öztürk'ün üsse gönderilmesinin kendi emirleriyle olduğu açıkça yazıyordu. Sonra bunu kaldırdılar. Mesela Türkiye'de hiçbir gazeteci de çıkıp sormadı niye kaldırdınız diye. Ve dahası Akın Öztürk ağır işkenceler gördü. Çok ağır işkenceler gördü. Hatta dün şöyle bir şey oldu. Erdoğan rejiminin yeni dönem parlattığı gazetecilerden Taha Karagöz galiba, meslek hayatımda hiç rastlamadım, görmediğim birisi. Orada dedi ki işte avukatının işkenceyle ilgili başvurularının reddedilmesine, takipsizlik verilmesine benim vicdanım kaldırmıyor, hala nefes alıyor şeklinde bir paylaşım yapmış. Yani ölmesi gerektiğini, öldürülmesi gerektiğini söylüyor. Ya bir gazetecinin sorması gereken sorular başkaydı. Ne gibi? Genelkurmay açıklamasında açıkça yer alan Hulusi Akar'ın görevlendirmesiyle Akıncı Üssü'ne görevlendirildiği açıkça yazılmasına rağmen, o gece bütün gece boyunca Hulusi Akar'la aynı odada oturmasına rağmen, darbeci olduğuna dair tek bir ifade olmamasına rağmen, tek bir delil olmamasına rağmen, Hulusi Akar Akıncı Üssü'nden giderken "Akın sen burada kal, duruma nezaret et, bir delilik olmasın" demesine rağmen, Akıncı Üssü'nden kalkıp Cumhurbaşkanlığına gittikten sonra dönüp Akın Paşa'yı oradan getirtin talimatı vermesine rağmen liste uzayıp gidiyor. Sonrasında çok ağır işkenceler gören ve bu işkenceleri mahkemede anlatmak durumunda kalan Akın Öztürk'e sorulması gereken soru neden hala hayatta değildi? Taha Karagöz. Bir gazete için utanç verici şeyler bunlar. Bir diğer önemli detay şu. Güya Hulusi Akar rehindi. Gece boyunca elinde telefon, elinde televizyon kumandası, istediği kişilerle görüştü, istediği kişilerle görüşmedi. Filtre kahve istedi, çay çerez istedi. Bütün bunlarla ilgili rahattı. Hatta 16 Temmuz sabahı sabah namazını darbecilerin lideri dediği Akın Öztürk'le birlikte aynı odada kıldı. Bunun da şahitleri var. Bu nasıl bir güven ki darbeci dediğiniz, sizi rehin aldığını iddia ettiğiniz kişiyle beraber namaza duruyorsunuz. Evet, Akın Öztürk'ün durumu ile ilgili Ömer Faruk Gergerlioğlu cezaevine gitti, kendisiyle görüştü. Meclis kürsüsünden de bütün detayları anlattı. Akın Öztürk'ün durumu bu kadar net. Bu konunun videosu değil ama yeri gelmişken hatırlatmış olayım. Evet, tekrar çağrı yapalım Hulusi Akar'a, tekrar çağrı yapalım Erdoğan'a. Bakın, sizin kaçmadığınızla ilgili haberi alınca yüzü asılan, öfkelenen, hani lan kaçmıştı diye bağıran bir genelkurmay başkanı var. Ve siz bununla ilgili herhangi bir suç duyurusunda bulunmadınız, herhangi bir adım atmadınız. Eğer bunu yapmıyorsanız, eğer ki, bakın açık ve net söylüyorum, bu olayın şahidi şu an yurt dışında ve adil bir yargılama olması durumunda tanıklık yapmaya, ifade vermeye hazır. Eğer bütün bu verilere rağmen, Sönmez Ateş'in ifadesi orada hazır, başka bir yerde olmasına rağmen, eğer Erdoğan'ın kendisi, avukatları, rejimin savcıları harekete geçmiyorsa, bu ifadeleri, bu şahitlikleri yokluğa mahkum ediyorlarsa bunun anlamı şudur. Erdoğan ve Hulusi Akar bir kurgu darbe için anlaşmışlar. Hulusi Akar anlaşma çerçevesinde Akıncı Üssü'nde tuzak hamleleri yapmış, kendi aslarını, kendi ordusunu tuzağa çekmiş olur, bunu teyit etmiş olur. Eğer Erdoğan bu konuda adım atmıyorsa, bütün bu şahitlikleri dikkate almıyorsa. Böyle bir durumun olması ne anlama gelir? Böyle bir durumun olması da 15 Temmuz'un bütün hukuki ve pratik sonuçlarını değiştirir. Çünkü o zaman ortada bir darbe yok. Aksine bizzat rejimin kurguladığı ve Hulusi Akar'ın da rol aldığı bir kurgu darbe olur, bir mizansen olur ki bu bütün bugün mağdurların statüsünü değiştirir. Evet, göreceğiz. Bakalım bu şahitlikleri, bu birinci el şahitlikleri referans alıp bir suç duyurusunda bulunacaklar mı? Erdoğan bu konuyla ilgili bir açıklama yapacak mı, bir adım atacak mı? Unutmayalım, Erdoğan kendisiyle ilgili en ufak bir hamleyi affetmeyen birisi. Daha geçen hafta başörtülü genç kızlar Filistin'e giden Azerbaycan petrolü ile ilgili soru sordu diye, daha doğrusu protesto etmeye çalıştı diye günlerce gözaltında kaldı. Sonra tutuklandılar. Şu an cezaevindeler. Cezaevinde ve nezarethanede başörtüleri kesildi. Benim başörtülü bacım politikasıyla yıllardır rant toplayan Erdoğan yaptırıyor bunları. Erdoğan kendisine yönelik herhangi bir hamleyi affetmez, herhangi bir hamleyi unutmaz diye Milli Görüş camiası yıllardır anlatır. İşte buyurun size hani lan kaçmıştı diye sizin kaçmanız üzerine bir takım planlar kurgulayan bir genelkurmay başkanı var. Eğer o ifadeleri ve o akşam yaptığı her şeyi sizin talimatınızla ve sizin görevlendirmenizle yapmamışsa burada bir suç duyurusu, burada bir yargılama kaçınılmaz olarak gerekir. Burada şu parantezi de açalım. Geçtiğimiz günlerde bir kulis haberi olarak düştü. Hulusi Akar durumundan memnun değilmiş, şikayetçi olmuş. Hatta Erdoğan'la bir görüşme yapmış bu konuyla ilgili. Şikayetçi olduğu ne? Kullanılıp atıldığını düşünüyor. Kullanılıp atıldığını düşünmesi normal. Hani kendisine neler vaat edildi ayrı bir tartışma konusu ama Hulusi Akar'ın da rahatsız olduğu ifadesini hatırlatmış olalım. Bilemiyorum, eğer Erdoğan gerekli suç duyurusunda bulunursa Hulusi Akar bildiklerini anlatır mı ya da Hulusi Akar o tuzağın içerisinden kendini nasıl çıkartır, onu da önümüzdeki dönemde görüp tartışacağız. Ama bitirirken şunu net olarak söyleyeyim. Hulusi Akar'la birlikte o odada olan, o sürecin her şeyine şahit olan, Hulusi Akar'ın Erdoğan Almanya'ya kaçmamış şeklindeki bilgi ve ekrana çıkması sonrasında yanındaki generallere dönüp hani lan kaçmıştı diye onlara bağırıp onlara fırça atan, hakaret eden Hulusi Akar'la ilgili birincel bir şahitlik ilk kez ortaya çıktı. Ve şunu net olarak ifade ediyor, ben de size aktarıyorum. Adil bir yargılama halinde çıkıp şahitliklerini en ince ayrıntısına kadar anlatmaya da hazır. Evet, top şimdi Erdoğan ve rejim savcılarında. Bakalım bu çok kritik bilgiye karşı ne yapacaklar? Evet, burada virgül koyalım. Bu konuyu takip edeceğiz. Gelişmeleri analiz etmeye ve size aktarmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.